Şefik! Bu saatte nereye böyle?
Ben mi?
Oğlum orada senden başka biri var mı?
Bir dakika. Yokmuş.
Ey güzel Allah'ım, bu çocuk kime çekti bilmem ki.
Küçükken her fırsatta rahmetli dayıma benzediğimi söylerdiniz anneciğim.
Siman aynı o, evet. Lakin aklın dayınınkinin onda biri bile değil.
Şangır!
O ne be?
Kırılan kalbimin sesi.
Ay saçmalamayı kes artık Şefik. Nereye gidiyorsun bu saatte?
İftarda fazla kaçırmışım da hani dışarı çıkıp dolaşsam hazmederim demiştim.
İyi hadi git hadi. Bir daha da bu kadar fazla yeme.
Tamam anneciğim. Bence o da bana karşı boş değil. Yoksa niye pencereye çıkıp perdeyi öyle hızlıca çeksin ki? Bence bunların hepsi aşktan. <laughs>